Bir sınıftaki kare şeklindeki eş iki pencere tüllerle aşağıdaki gibi süsleniyor. Tüllerin orta kısmının genişliği birinde pencerenin kenar uzunluğunun dörtte birine, diğerinde altıda birine eşittir. Tüllerin orta kısımlarının genişliği santimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre pencerelerden birinin santimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Şimdi pencerelerimiz kare şeklinde ve eşit büyüklükte. Yani kenar uzunlukları eşit. Orta kısımlarda şuralar arkadaşlar. Bakın burası büyük. Burası küçük. Bu orta kısımları bulmak için şöyle yapıyormuşuz. Birinin de dörtte birini, kenarının dörtte birini alıyormuşuz. Diğerinde altıda birini alıyormuş. Yani birinde ee, büyük olan da kenar uzunluğunu dörde bölüyoruz. Çünkü küçük sayıya bölersek daha büyük sonuç çıkar. O yüzden baştaki dört olması gerekir. Da bu çok önemli değil aslında. Diğerinde de altıda birini aldığımız için altıya bölüyoruz. Dolayısıyla bizim kenar uzunluğumuz hem dörde hem altıya kalansız bölünebilen tam sayı. Neden? Çünkü soruda diyor ki tüllerin orta kısımlarının genişliği santimetre cinsinden birer tam sayıdır. Yani ben kenar uzunluğunu dörde böldüğümde ve altıya böldüğümde tam sayı elde ediyorum. Demek ki kalansız bölünüyor arkadaşlar. Şimdi bizim kenar uzunluğumuz dörde ve altıya kalansız bölünebilen bir sayı. O da dört ile altının ortak katlarıdır. dört ile altının ortak katı nedir? En küçük on ikidir. Dolayısıyla pencerenin kenar uzunluğu on iki santimin bir katı olması gerekiyor. on iki K, on iki K yazalım. Şimdi kenar uzunluğumuz on iki santim, on iki K yazalım. on ikinin bir katı yani on iki santim olabilir. yirmi dört santim olabilir. otuz altı santim olabilir. Bu şekilde gider. Karenin bu durumda alanı da e, kenar uzunluğunu biz karesini alıyorduk. Kenar uzunluğumuz on iki ise alanımız da on ikinin karesi on iki çarpı on ikiden ne yapar? yüz kırk dört santimetre kare yapar. E, şıklara baktığımızda zaten olabilir denen sorularda zaten şıklara göre davranmamız lazım genellikle. yüz kırk dört santimetreyi şıklarda görüyoruz. Dolayısıyla aranan cevabı bulduk. Yok, bu değer e, olmasaydı kenar uzunluğunu on ikinin diğer katı olan yirmi dört santimetre alıp alanda yirmi dördün karesinden yirmi dört çarpı yirmi dört sonucu beş yüz yetmiş altı santimetre kare e, oluyor. Diğer seçeneklere bakacaktık arkadaşlar.